Merhaba, ben Emre.
Merhaba, ben İlhan.
Merhaba, ben Derin.
Merhaba, ben Mustafa.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 84. yıl dönümünde anmak için Anıtkabir'deyiz. 1938'de hayata veda ettiğinde tüm Türkiye'nin genç yaşlı demeden gözyaşı döktüğünü büyüklerinizden dinlemişsinizdir.
Dünya basınında bile çok yer aldı. Bütün dünya liderleri onun dehası ve aydın kişiliğine şapka çıkarttı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt, Atatürk'ün vefatı üzerine "Benim üzüntüm bu adamla tanışmak hususunda şiddetli arzumun gerçekleşmesine artık imkan kalmamış olmasıdır" demiş.
Günümüzde her 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe tüm Türkiye'de sirenler eşliğinde saygı duruşunda bulunur.
Peki yıllardır kalplerde yerini koruyan bu derin sevgi ve saygının sebebi nedir?
Çanakkale Savaşı'nda kararlılığından taviz vermeden ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyerek yorgun ve umutsuz bir orduyu inancı ve askeri dehasıyla ayağa kaldırarak savaşın seyrini değiştirir. Yıllar sonra bir yurt gezisinde bir ilkokulda tarih dersine girer. Bir öğrenci Kurtuluş Savaşı'nı anlatmaktadır. Atatürk çocuğu sonuna kadar dinledikten sonra, "Çocuğum, bir şey söylemeyi unuttun. Türk ulusunu kim kurtardı?" diye sorar.
Çocuk, "Atatürk kurtardı, siz kurtardınız" der. Bunun üzerine Atatürk, "Hayır çocuğum, Türk ulusunu kendi kanı kurtardı" der.
Birinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkesi imzalanır. Antlaşmanın sonucunda İtilaf Devletleri İstanbul ve Anadolu'yu işgale başlar. Çanakkale'de mağlup edilen düşman donanmasını İstanbul Boğazı'nda yeniden görmek onu çok etkiler ve üzer. Bunun üzerine müthiş öngörüsü ve milletine olan güveniyle tarihimize mal olmuş şu sözü söyler: Geldikleri gibi giderler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Nutuk'ta o günlerden şöyle bahseder. 1919 yılı Mayıs'ının 19. günü Samsun'a çıktım. Ve ülkenin genel durumu ve görünüşü şöyledir. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu grup Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes antlaşması imzalanmış. Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir bir durumda. İtilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da, Adana Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep İngilizler tarafından işgal edilmiş. Antalya ve Konya İtalyan askeri birlikleri, Merzifon ve Samsun'da İngiliz askerleri bulunuyor. 15 Mayıs 1919'da Yunan ordusu da İzmir'e çıkartılıyor. Açıkladığım hususlara ve yaptığım gözlemlere göre 3 türlü karar ortaya atılmıştır. Birincisi İngiliz himayesini istemek, ikincisi Amerikan mandasını istemek. Bu iki türlü karar sahipleri Osmanlı Devleti'nin bir bütün halinde korunmasını düşünenlerdir. Üçüncü kararsa bölgesel kurtuluş çarelerine başvurmaktır.
Efendiler, ben bu kararların hiçbirinde isabet görmedim. Bu durum karşısında bir tek karar vardır. O da milli hakimiyete dayanan kayıtsız şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun istiklalden yoksun bir millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olmak mevkiinden yüksek bir muameleye layık görülemez. Böyle bir millet esir yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. O halde ya istiklal ya ölüm. İşte gerçek kurtuluş isteyenlerin parolası bu olacaktır.
Eşi görülmemiş problem çözümü ve hesap kabiliyetiyle Anadolu'da yaklaşan felaketi insanlara anlatır, onların desteğini arkasına alarak kurtuluş mücadelesini başlatır.
Amasya Genelgesi'nde milletin istiklalini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır diyerek bağımsızlık yolunun temelleri atılır.
Erzurum Kongresi'nde milli sınırlar içinde vatan bölünemez bir bütündür kararı alınır.
Sivas Kongresi'nde ise manda ve himaye kabul edilemez denilerek tam bağımsızlık ve milli egemenlik temel prensip olarak benimsenir.
Sıra yeni kurulacak devletin temellerini atmaya gelir.
Mustafa Kemal üstün teşkilatçılık özelliğiyle 23 Nisan 1920'de Ankara'da Anadolu'nun dört bir yanından gelen vekillerle 1. Millet Meclisi'ni açar. Böylece ilk kez yasama, yürütme ve yargı tek çatı altında toplanır. Güçler Birliği ilkesiyle tüm kararlar hızlıca alınarak kurtuluş mücadelesi daha örgütlü bir şekilde yürütülür. Mustafa Kemal 1919-1922 tarihleri arasında 4 yıllık süreçte çok cepheli Kurtuluş Savaşı'nı askeri, siyasi ve diplomatik dehasıyla yönetir. 9 Eylül 1922'de İzmir'in kurtuluşuyla işgal sona erer.
29 Ekim 1923'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yeni kurulan devletin yönetim biçiminin Cumhuriyet, adının da Türkiye Cumhuriyeti olduğunu Ankara'da 1. Meclis binasında ilan eder. Böylece çağdaş, milli egemenliğe dayalı bir sistem ve yaşam biçimi için yeni reformların yolu açılır.
Cumhuriyetin ilanından sonra bu topraklar üzerinde yaşayan herkese eğitim, sağlık, seçme ve seçilme, din ve vicdan özgürlüğü gibi haklar verilir.
1922-1935 yılları arasında 13 yıllık süreçte Türkiye'de yeni kurulan kurumlar, düzenlemeler, kanunlarla siyaset, hukuk, ekonomi, eğitim, kültür, sanat, bilim, ziraat ve sanayi alanlarında yeni bir yaşam şekli benimsenir.
1926'da Medeni Kanunumuzla sosyal ve ekonomik alanda kadın erkek eşitliği sağlanır.
1934'te kanunla birçok Avrupa ülkesinden daha önce Türkiye'de kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilir.
1935'te yapılan seçimlerle 18 kadın milletvekili mecliste halkımızı temsil eder.
Dünyanın belki de en ilerici liderlerinden biri olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, çağdaş bir ülke olmanın ancak eğitim, kültür ve bilim yoluyla gerçekleşeceğini düşünüyordu. Bu amaçla teknik ve mesleki liseleri, üniversiteler ve enstitüleri kurdurur.
50'ye yakın fabrika kurulur. Tarımda yeni stratejiler belirlenir.
Sanatı ve sanatçıyı el üstünde tutan Atatürk bir söyleşisinde güzel sanatlarda başarı bütün devrimlerin başarılı olduğunun kanıtıdır der.
Enstitülerde resim ve müzik bölümleri açılır. Yurt dışından hocalar getirilir, yeni müzeler kurulur.
Devlet konservatuvarı açılır, yetenekli öğrenciler eğitim almak için yurt dışına gönderilir.
Çocukların iyi bir eğitim alması onun belki de en önemsediği konu olmuş.
Çünkü ona göre çocuklar geleceğin mimarlarıydı.
Birinci Millet Meclisi'nin açılış tarihi olan 23 Nisan'ı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkenin çocuklarına armağan etti.
Çok sayıda manevi evladı var. Afet İnan tarih ve sosyoloji çalışmaları yapan bir akademisyen, Sabiha Gökçen de dünyanın ve Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu olur. Söylev ve demeçlerinde şöyle bir anlatımı var. Çocuklarımızı artık düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Aynı zamanda onların temiz yüreklerinde yurt, ulus, aile ve yurttaş sevgisiyle beraber doğruya, iyiye ve güzel şeylere karşı sevgi ve ilgi uyandırmaya çalışılmalıdır. Belki de çocuklarla ilgili en etkileyici anlatımı da şöyle. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Eğitimle birlikte tabii ki öğretmenlik mesleğine de çok önem vermiş. Öğretmenlere yaptığı bir konuşmasında bir millet eğitim ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak eğitim ordusuyla sağlanabilir. Eğitim ordusunun kıymeti de siz öğretmenlerin kıymetiyle ölçülür, der. Atatürk okumanın erdemini en iyi bilenlerdendir. Bu okuma sevgisi onun fikir ve eylem adamı olmasını sağlayan en büyük etken olmuş. 57 yıllık hayatı boyunca 4000'e yakın kitap okumuş. Bu kitapların 3123'ü Anıtkabir Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde sergileniyor.
En çok tarih, ikinci olarak da dil bilimi konusunda kitaplar okurmuş. Bunların dışında sosyoloji, psikoloji, felsefe ve ekonomi alanlarında da çok sayıda kitap okurmuş.
Okuduğu kitapların önemli bulduğu bölümlerinin altını çizer ve yanına mutlaka notlar alırmış.
Kendi anlatımlarında çocukken eline para her geçtiğinde yarısını mutlaka kitaplara verirmiş.
Bir keresinde de etrafındakilere eğer kitap okumasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım demiş.
Bilimden ve insani değerlerden uzaklaşmadan özgürlük ve bağımsızlığı seçmemizi ve çok çalışmamızı istiyor bizlerden.
Gün gelir benim düşüncemle bilim ters düşerse bilimi seçiniz demiş. Dünya barışı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük hayaliydi belki de. Ölmeden bir yıl önce insan mensup olduğu milletin varlığını ve mutluluğunu düşündüğü kadar dünya milletlerinin huzur ve refahını da düşünmeli demiş. Ömrünün büyük bir kısmını cephede geçirmiş bir asker olarak da savaş hayati olmadıkça cinayettir demiş.
Bugün sadece bir lideri anmıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesini çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırmak için gösterdiği çabayı, felsefesini ve hayata bakışını anıyoruz.
Onun hayallerini kaybetmiş bir millete nasıl çare olduğunu anlıyoruz.
57 yıllık ömründe kendinden çok kurduğu ülkenin geleceğini düşünen bir büyük devlet adamını anıyoruz.
Bu topraklarda yeşerttiğin ve büyüttüğün umut, ülkemizin güzel yarınlarında vazgeçilmezimiz olacaktır. Ruhun şad olsun.